Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Shadow Fight 2 oynayacağız. Hileli. Şimdi sitesini size göstereceğim burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Android Oyun Club'dan indirebilirsiniz hileli halini. Arkadaşlar 6 levelim. 7 level yapacağım. Arkadaşlar sakın abone olmayı unutmayın. Bunu geçelim. Burayı da geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi levelim 6. Birkaç tane maç yapacağız. 22 24'e kadar geleceğiz. Bunlar çok kolay ya. Bir dakika, bende neden kılıç var? Ha, boş ver ya. Ha, bana mı vurdun? Hala bana vuruyor ya. Ölsene oğlum. Ölsene oğlum. Oo, fena vurduk. Hayır. Hayır. Biraz duralım arkadaşlar. Bakalım canımızı götürecek mi? Allah Allah. Neyi bekliyor? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi mi canımı götürebildin? Sen öldün. Biz hamle yapınca adam biraz zor. Ama kadın vuramıyor artık. Oo, daha round 2 var. Gel buraya. Oha. Oha be. Oha be.
Budur be. Lay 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 lay. Arkadaşlar internet yok, o yüzden olmaz. Level kaç? Hala 6 mı? Oo, da varmış. Son bir dedim. Yelek şu. Şuna bakın ya. Şuraya bakın ya. Benim için para da sorun yok. Hileli olduğunu. En sevdiğim kafa da arkadaşlar şurada bir yer olacaktı. Nerede o? Nasıl bir şeymiş lan? Ben de 2 saat yapıyoruz. Nerede o? Aa, burada. Bitti. Ha doğru, şey olmadı. Kılıç. Hayır, zaten bizim paramız çok. Hadi arkadaşlar. Son oyun mu? Elimde sofa var, artistik taslıyor. Canımız gitse de yerin. Aman bana ne? Vursam. Burak. Öl lan. Arkadaşlar görüyor musunuz? Nasıl vurdu be? 3 vuruşta aldık. Arkadaşlar gözüm kapalı. Sadece şuna basıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum şu an arkadaşlar. Ciddiyim ki gözüm kapalı. Hiç ileri geri gitmiyorum. Direkt basıyorum yumruğa. Bakayım bir dakika. Onu baktığım anda vurdum. Biz ikinci rounda nereye geçtik? Aa, 24'te 24. 24'te 24 ise biz nasıl şey yapıyoruz şimdi? Nasıl kavga edeceğiz? 25 mi? Çok güçlü zannediyoruz ama çok kolay.
Kılıç mı var? İstesen ben de kılıç alırım oğlum. Bana ha. Oğlum kendiliğinden öldü. Vurmadım. Gel buraya. Hı, aferin. Hayır. Ama canımız öyle az gidiyor ki. Nedense bu korumada az gidiyor. Acaba diğer korumada nasıl gider? Aha öldüm. Arkadaşlar vurmuyorum. Sert vurmak istiyorum. Oğlum bak. Bana artistlik taslama. Ha yeter be. Öleceksin oğlum sen. Oğlum sen öleceksin lan. Bir tekme, bir de kılıç vurduk mu tamamdır. Tam vurduk. Tam istediğim şekil. Arkadaşlar 7'ye ulaştık. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.